Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eylül. Bugün arkadaşlar Free Fire oynuyoruz. Ee, özür dilerim, bir yani bir gündür falan video atamadım. Çünkü videoları photoshoplayamadım. Yani çünkü bilgisayarda bir sıkıntı vardı. O yüzden videoları photoshoplayamadığım için yani videoda gelemedi. Videolar hazırdı falan ama yani video gelemedi, kusura bakmayın. Şimdi Free Fire oynuyoruz.
Herkese merhabalar.
Neden mi Free Fire oynuyoruz bilmiyorum ama güzel bir oyun yani.
Şimdi
Şuraya gidince de bu arada top oluyoruz.
ilginç bir bilgi göstereceğim.
Hadi.
Buraya yaklaştığımızda top oluyoruz.
Heh. Yani video, yani her gün iki videoydu.
Çok saçma.
Bir video düştük. Bence bir şey olmaz ama yani deneyeceğim. Bugün video da paylaşacağım ve yarın çok güzel videolar gelecek. Takipte kalın. Fortnite videosu çekmeyi planlıyoruz ama bilmiyorum, planlar alt üstte olabilir, olmayabilir de. Hadi hemen oyuna başladık bile. Şu mavi bölgeye gidelim ya. Hadi bakalım. Bu arada bunu bir seri olarak devam ettireceğim. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, hadi gidelim, atlayalım. U C N serimiz var. Onu da daha yeni başlattık. Şimdi Free Fire serimiz var. Hani bence güzel olacak. Kötü olacağını zannetmiyorum ama hadi bakalım nasıl olacak. Diğer videolarla ilgili de konuşacağız. Roblox serisi başlatabilir miyim bilmiyorum. Ama güzel olacağını umuyorum. Hadi bakalım başlayalım. Hadi şöyle şu içeri girelim mi? Hadi bakalım. Ee, bu arada yüz aboneye gelme hedefimiz var. Bu hedefi yaptığımızda çok güzel bir hani canlı yayın yapacağım. yüz aboneye geleceğiz. Çok güzel bir canlı yayın yapacağım YouTube'da. Ama yazına denk gelirse gelmezse yapamayacağım. Çünkü yazın geliyor Cüneyt. Hedef bin aslında. yüz sadece küçük bir hedef. İnşallah oluruz. Bilmiyorum ama. Hadi bakalım. Binelim şu arabaya.
Hadi bakalım. Şu ya. Öldürelim hadi hadi hadi. Ah vurdu bana. Hayır öleceğim ben. Hayır hayır hayır. Ölmeyeyim. Hayır ölmeyeyim. Aha ben öldüm öldüm. Öldüm. Üf. otuz beş iyidir. Çok kötü değildir ama neyse. Hadi bir el daha oynayalım o zaman. Bir şey diyemeyeceğim. Hmm. Neyse. Dediğim gibi bu bir seri olarak devam edecek. Ee, bir ikinci bölüm free free olarak yayınlarım büyük ihtimalle. Eğer şu yine bir başarısızlık mı diyeceğiz yine bilmiyorum. otuz beş bence kötü biraz da neyse. Neyse. Hmm. Korona tatilinden dolayı video depoladım ama Photoshop'unu yapamadım. O yüzden bu biraz kötü. Keşke Photoshop'unu da yapabilsem. Neden yapamıyorum bilmiyorum. Bilgisayarda bir sorun var. O uygulamaya girmeme izin vermiyor. Çözeceğim onu. Zaten bu videoyu yaptıysam, yani bu videoyu yayınladıysam büyük ihtimalle o sorun çözülmüştür ve bangır bangır video gelmeye devam edecektir. Hadi bakalım. Buraya gidince top alıyoruz ve gol atıyoruz. Bence güzel. Şu kaleye bir gol atalım. Son dakika golü gelmiş. Aa, insan olduk. Hadi, hadi son dakika golü. Son dakika. Hadi. Ve gol. Hadi bakalım. Şimdi ölmeyiz inşallah. Hadi bakalım. Nereye gidelim? Hadi atlayalım. Hadi. Arkadaşlar bu arada aşağıya oyunun linkini koyabilirsem koyacağım. Koyamazsam bilmiyorum.
Hadi bakalım. Bence burada da öleceğiz ama neyse. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Biri var şurada. Silah bulursam öldüreceğim. Arkadaşlar bu oyun mobil oyun. Yani isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Bizimle beraber oynayabilirsiniz. Neden sıktım ben oraya? Hmm. Oh, hadi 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 ölürsün ölür ölür öl. Öl hayır. Hmm. Abi arabanın arkasına sa- ay saklanmak ne ya? Of. Neyse. Öldüreceğiz hadi öldüreceğiz. Öldük öldük. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.